Evet arkadaşlar. Bugün bütün karakterleri on rütbe yapacağız. Oyunumuza devam edelim. <coughs> Evet. Bot. Gri dışında kalanları bot. Adam dans ediyor karakteri ya. O arkadaşlar ölüyorduk. Ölüyorduk. Kılın payı kurtuldu. Kılın payı mı olurmuş? Aga be Mortis. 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 Abi. Shadow King misin oğlum sanki? Gel buraya keseyim. Ha, J iki kalmış. Nasıl da bildi? J iki. What? Bu da Shadow. Abi siz benimle şaka mı geçiyorsunuz la? Tıt. <coughs> Öf reis ya. Dur bir onun kostüm bakacağım. Hmm. Varmış. yirmi dokuz taşlık varmış. Tamam. Sonradan alırım. Goblin Car.
So much ignorance, so little time.
Bir kör değilim ben. Ben senin gibi kör değilim. Of, şimdi bir şey denesem. Ama abi. Kimse bizi göremez. Nereye kaçıyor oğlum? Ne kaçsız birini gördüm ve bin hasarla vurduk. <coughs> Altı kanal meselemiz oldu. Aynen dördüncü ranktayız. Let's go. Du du Gel buraya tikçim, gel buraya tikçim. Lan oğlum. Lan oğlum. Sen bana kar mısın, zarar mısın lan? Bana söyle onu tik. Gule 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 gule. Kaçma. Kaçma. Çok sinirli. Patron çok sinirli. Patron, patron, patron çok sinirli. Patron sinirli. Patron çok sinirli. Patron çok sinirli. Sen mi beni öldüreceksin? Ne? Ve yedi kazanma serisi. Hmm, abo. Abo. Ambere bak ambere. Amberin birisi. Abi. Abi Carl kolay bir oynanan oyuncu değil. Carl'ın taktikleri var hacı. Ben oynamak için taktik gerekiyor da. Şu otistik olan evladın nasıl bir şey ya? Arkadaşlar hiçbir şey görmediniz. Şimdi ben şunu açıp şöyle yanına gidersem, şu bir de şuradan kastırırsam, okey. Okey, ah. He, kime okuyorsun lan? Oku da oklanmaz. Aga be Dynamike. Aa, beni vurdu lan. Aga be kanka, sinirlenme ya. Ben de küçükken öyleydim ya. Herkes beni eziyordu ya. Aga be. Hayır ya. Niye vurdu ya? Adamla şaka geçecek. <coughs> Arkadaşlar sanki bu oyun elleren karlı gibi mi geldi de. Çok sıkıntı. Dale dale dale. Arkadaşlar ben ne yaptım lan? Herkes altı kademede. Aşama. Aha tuttu. O zaman kalanını ben alırım. Adam da benimle aynı şarkıyı söylüyor.
Aa, yanlışlıkla. Kanka sen ne yiyorsun? He. Hı. Ama şuradaki beş. Hadi ikisini de double kill alır mıyım? Aldım. Oo. <coughs> Çok iyi. Ustalığımız da elli altı oldu. Ve let's go.
I'm detecting seismic activity.
Arkadaşlar artık böyle adamlar da geliyor. Çünkü kademe atlıyoruz. Ve en sevmediğim gücü almış adam. Hiç sönmüyor abi şu ya. Abi şu ne oldu ya? Tabi abi şeytan bunlar. Şeytan oldu şeytan. Köpek oğlu köpekler. <coughs> Nazar değil. <coughs> Nazar değdirdiniz arkadaşlar ya. Lütfen abone olun ve like atın. Nani yedik arkadaşlar. Spike Baba Piro otuz bir şeker var. Spike Baba Piro. Spike Baba Piro. He. Ben seni tutturmayacağım mesela. Bari gel seni alayım la. Bari gel izin. Arkadaşlar hileyi gördünüz mü? Hı. Benim ultim varsa kimse bana bulaşamaz. La git la. Oğlum öleceksin la. Ulti yaptım zaten. Hayır. Adam gibi oynayın ya. Abi iblis var orada. İblis. İblis var orada. İblis var lan. İblis var lan orada. Ananı satayım. Ananı sat. Rattırın. Abi Juventus versus. Abi. İblis bizi de aldı. Şaka gibi, şaka gibi ya. Abi iblis bizi de aldı. İblis. İblis nerede lan? Hangi nerede lan o? Arkadaşlar nane yedik.
Uncover the mystery of history.
Three hundred nursery. Oo, bir de Juju var yanımızda. Sıçtık. Hadi defol la.
Oğlum atma la. Atınca ne yapıyorsun? Oğlum ben seni kafaya taktım la. Taktım taktım. Taktım. <coughs> Taktım oğlum ya. Oğlum bak. Alırsam beyinsiz bırakırım bak. Alırsam beyinsiz bırakırım. Şeytansın ya. Cidden harbi şeytansın. Boltim olsun var ya oğlum, şeytanı gösteririm size la. Abi şu Mortis'i kıstırıp almam yok mu? Berat'cığım. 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 Gel buraya Mortis. Gel buraya Mortis. Mortis. Yat aşağı. Berat kankam bak. Canımı sıkmayın. Sıçtık. Abi. İt köpeğini çağır. What? Abi sevmiyorum işte şu karakteri. Abi tam bir hileci adamı ya. <coughs> yetmiş dört kupa birikmiş arkadaşlar. Zık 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 zık. Hadi hadi. Çok iyi. Arkadaşlar Stu'yu açmaya çalışacağım. Stu elli rank videosu yapma ihtimalim var. <coughs> Çünkü ben Stu'yu çok güzel oynuyorum. Pro'yum. Nos'ta çok güzel oynardım. Sonra da alırsam herhalde Piper alırım. Bu kadar abi. <coughs> İsmail de oynar. Biz girelim. Gider misin? Gider misin? Gider misin? Gider misin Defne? Gider misin? Aa Y B C geldi lan. Arkadaşlar Y B C geldi. Y B C gel lan buraya, ben seni öldüreceğim lan gebeş Y B C. Aa çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Abi ikisine de vereyim mi? Gel lan buraya. <clears throat> Abi çürüyen Dynamike var.
Abi Y B C gel lan buraya. Benim seni katletmem lazım. Abi ortalık karıştı. Ortalık domates oldu. Aşağıda bir tane bu var. Bu gel lan buraya. Öldüreceğiz oğlum seni bu. La bak defol git ya. Abi defol git ya. Abi seni kim buldu ya? Aa! Aa, oğlum. Hepsini. Uuu, uuu. Defol la. Abi Mesut. Abi Mesut. Ananı sikeyim. <coughs> Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Kardeşi burada bırakalım arkadaşlar. Benim canım sıkıldı. Oo, Gram Baba Piro ya. Hadi azıcık Gram'da kasılalım. Arkadaşlar Gram'da kasılmak çok zor ama biz kasılacağız. Aa, bak cin var. Cin. Bru. Arkadaşlar bu karakterin kötü yanı savaş menzilini çok zor doldurması. Hadi o kili bana ver. O kil benim olsun. Hadi. Hadi. Lan oğlum. Ölsene hadi la. Lan oğlum sen nasıl bir ölümsüzsün? Oğlum sen ölümsüz müsün? Lan oğlum. Hayır. Yat aşağı la. Oğlum yalla. Abi ben Suri. Abi. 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 Abi.
Abi. Abi. Abi. Abi. Abi. Evet arkadaşlar, gördük. Çok güzel oynuyor şu. Çok güzel oynadık. Mükemmeldik arkadaşlar, kıskanın bizi.
Turning up the heat. First we shoot.
Bella oynayalım daha iyiydi. Bella bari uzaktan nişancı. <coughs> Bu elbisenin yeni videoyu alacağım.
First we shoot.
Let's go.
No one beats the golden arm.
Yes. Yes. Tutar mısın? Get ready. Lan. Lan telefon sal lan şu tableti. Oy ben neyim?
Buttercup. Now, come on, let me show you how it's done.
Kimeme? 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 Kimeme?
Turning up the heat.
<coughs> Kimeme? Bir arasından.
It's all mine.
Ama bunlar ne yaşıyor lan? Hoş. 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 Köpek. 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 Abi adam ultiyle aldı. Buru.
I'm shoulder to the holder.
Ama güzel bir karakter istiyorum ya. Bibi. Bibi bari. Bibi ile oynarım. <coughs> Arkadaşlar Bibi'yi sevenler yoruma Bibi yazsın.
I'm a cool cat.
Oğlum senin kedin mi var lan? Ne bana söylemeyin oğlum, sana kit alırdım. Arkadaşlar yeni Brawl Stars'ın reklamını gördünüz mü? Gel lan gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. What? Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? İki Mortis saldırırken Edgar ortaya girip bu. Ben reklam yapıyorum şu anda. Kimse sormasın neden. Kaplumbağa deden. beş bin kalkanım oldu. Aa ya doyumsuzluk yapıyorum ya.
Abi. Şurada botlar var.
Chew on this.
Gereksizlik. Abi doymuyorum.
And I'm a cool cat.
Doymuyorum. <coughs> Ya şurada kutu var ya. Canım acıktı. Adam kesmek istiyorum. Arkadaşlar kalkan bitti. <laughs> Ring. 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 Rico baba piro at lan ultiyi bana. At lan ultiyi bana. At lan bana ultiyi bana. At lan ultiyi bana. Bot öldüremedi bir de beni ya.
Somebody.